Şanlıurfaspor'a ve Fethiyespor'a başarılar diliyoruz. Şimdi Zenke baktı kaleye, vurmadı, vuramadı. Önü açık değil. Sağ kanada bırakıyor Şenol Akın. Gökhan karşısında Şenol yaptı ortayı. Zenke, Zenke, kaleci Sami Encok. Son derece başarılı bir pozisyon. Josef arapasında başarı var. Şimdi Şenol Akın geliyor. Ceza sahasına yerden bir pas. Kaleci Sami Encok. Penaltı bekliyor. İtirazlar var Şanlıurfasporlular. Artun yaptı ortayı. Sanko çok riskli bir hareketi başarıyla tamamladı. Uzaktan bir şut var. Savunma karambol. Top yükseklik kazandı Fevzi. Bu arada bir gerginlik var orada. Yerde kalan da bir oyuncu var. Fethiyespor'da Zizic de geldi. Yumruklar bir anda gerildi. Saha, ortam gerildi. Ahmet Aras, Onur Akbay'a bir müdahalesi var. Onur Akbay yerde. Daha sonrasında Onur Akbay kalkıyor, tepki gösteriyor. Bir kırmızı kart çıktı. Onur Akbay. Evet, Onur Akbay'a kırmızı kart çıkıyor. Şanlıurfaspor 10 kişi, Onur Akbay kırmızı kartla oyun dışı kalıyor. Mustafa Aşan boş alana attı ve koşuyor kendi topuna. Mustafa Aşan yerden gönderme düşüncesindeydi. Elle oynama itirazları var ama oyun devam ediyor. Yosef hatalı bir pas oldu ve şimdi tekrar Sanko kazandı. Zenke geçti. Zenke çaprazda. Zenke hala geriye doğru bir vuruş ama penaltı beklentisi var. Oyun devam etti. Şenol Akın topa vurdu. Sanko da vurabilirdi. Bu arada şimdi Kenan sağ kanada baktı. Gol pozisyonu olabilir. Fethiyespor etkili geldi. Orta Fevzi, ters bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Ters bir vuruş var ve top ağlara gidiyor. Bu golle Fethiyespor deplasmanda 1-0 öne geçiyor. İşte bakın burada ceza sahasına doğru Uğur'un ters vuruşu, top ağlara gitti. Şanlıurfaspor 0, Fethiyespor 1. Zenke ve Zizic. Zizic'i de aşan top. Kaleci Sami Encok çıktı bu arada. Bu arada hakeme bakıyoruz. Bir penaltı kararı bekliyor. Şanlıurfasporlular. Tayfur Özkan hayır dedi. Pasını da veriyor Uğur. Birol karşısında yaptı ortayı. Sami Encok açtı kafa. Dışarı gidiyor top.
Zenke. Zenke topu aldı. Zenke yaptı ortayı. Savunma hakem saatine baktı. Atak devam ediyor. Uğur şimdi. Uğur ortaya doğru. Yosef kaleye vuruyor. Samen Jok. Top oyun alanında. Zenke atak devam ediyor. Zenke bir vuruş. Top boşta kaldı. Savunma uzaklaştırıyor. Ve maçın son düdüğü Tayfur Özkan'dan. Kazanan Fethiyespor oluyor. Maçın sonucu Şanlıurfaspor 0, Fethiyespor 1.